Herkese selamlar. Ben Murat Oktay, namı diğer MerlinMurat, yeniden karşınızdayım. En sonunda deponun düzenlemesi bitti. <clears throat> En azından gösterilebilecek hale geldi. Şimdi hep birlikte içeriye girelim diyorum. Size söz verdim göstereceğim neler var neler yok diye. Şunu hemen kapıya taktım kilidi. Şimdi öncelikli olarak kapıyı da kapattıktan sonra şöyle genel bir bakış alıyorum. Şöyle bir bölümde bütün oyuncaklar, figürler, üst kısım böyle. Hemen arkamda ufak bir bölüm yaptım. Bu bölümde şöyle geleyim içeriye doğru. Biraz depo, birazcık işte hani ön tarafı koymak istemediğim ürünler falan. Çalışma bölümüm. Hemen şurada şöyle göstereyim. Termal yazıcısı, işte bilgisayarım burada, ekranım burada. Hatta çayımı da görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şu arkamdaki bölümde gidecek olan paketlerin ve arabaların olduğu bölüm. Şimdi isterseniz yavaş yavaş bir kamerayı çevirelim. Bakalım birlikte neler varmış neler yokmuş görelim. Şu üst kısımda gördüğünüz üzere birkaç tane Star Wars figürü. Bunlardan bir tanesini zaten biliyorsunuz, Leia'nınki Carrie Fisher tarafından imzalı. Yine Mount and Blade Bannerlord'un bir tanıtım paketi. Arkasında yine böyle bir sürü şey var. Şu bölümde, şurada hemen yanındaki bölümde, onun altında ve şu dörtlü. Bu dörtlü, pardon, bir de şu en baştaki olmak üzere şu beşli bölümde şeyleri, hani daha çok böyle retro tarzdaki eski geçmiş eski figürleri. Mesela şunu göstereyim size. Bunlar içerisindeki en beğendiklerimden bir tanesi. Şöyle alayım yerinden. Bir tane şeyin Dawn Action Figures'ın şeyi Death figürü. Şöyle arkasını çevirdiğimde göreceksiniz zaten. Onun dışında Nightmare Before Christmas'tan Judge Dredd'in Bubble karakteri. Şu altta şeyler, Green Lantern'ler var. Yeşil Fenerler bildiğiniz üzere. Simpsons'tan, Torchwood'dan, Prince of Persia'dan. Şurada Halo'dan ve Doctor Who'dan bazı şeyler. Bunu alayım, burada kalmasın. Doctor Who'dan bazıları var. Yine şu bölümde gördüğünüz üzere X-Files'tan işte Minimates'leri daha doğrusu buraya koydum. Minimates ve şeylere, Metals Diecast'lere. Ve burada da yine eski figürler olmak üzere. Şöyle üst kısımlara bakalım. Bir tane T-800 Terminator'ın Evet. Şu tarafa geldiğimde burası tamamen Funko Pop'ların için ayrılmış bir bölüm. Şu raf, şu sırası. Şimdi tahminimce herhalde burada bir 300-350 arası Funko var. Çünkü hepsi arkaya doğru birkaç sıra halinde devam ediyor. Şu tarafa geldiğimde burada bir tane, burası da Star Wars'ların ve DC'nin olduğu bölümler. Şunu hemen kaldırayım şuradan. Şöyle uzaktan daha rahat alırım diye düşünüyorum. Şöyle. Şu altta birkaç tane Transformers'lar var. Bu tarafta açık figürleri şey yaptım. Şöyle göstereyim yine şu kısım önce bir. Açık figürler var. Şöyle yaklaşayım. Şu ikisi değerli Funko'lardan Kurt Cobain ve Captain Price. Burada şu kısım Star Wars Funko'ları, bu kısım karışık, daha onları henüz derleyemedim. Burada Hasbro'nun Marvel evreni için ürettiği şeyler, figürler var. Hemen şuraya geliyorum. Burada bir tane <laughs> şeyin neydi o? World of Warcraft'ın son paketinin The War Within'in şeyi var. Collector's Edition'ı var. Hemen aşağı iniyorum. He-Man'ler, Star Trek'ler. Biraz kutu oyunları var. Yine şurada göreceksiniz birçok bu şeyin deagostini'nin şeyleri. Bunlar Marvel'lara, şu siyah olanlar DC'ler, sarılar Lord of the Rings'ler, siyahlar da Game of Thrones'lar. Onun altında şu bölümde çocuk oyuncakları var. Daha çok bunlar hani şişme tarzında şeyler. Şişme oyuncakları nedir? Şişme havuz, ondan sonra şişme kaydırak vesaire, o tarz şeyler var. Şu tarafa geçtiğimizde burada arabalar var. Hemen zaten şeyi görüyorsunuz. Batmobile görüyorsunuz. Yine birkaç tane Batmobile. Şurada gitmesi gereken, yola çıkacak olan paketlerim. Ayrıca devam ediyor böyle. Depo turunu da tamamladık en sonunda. Bunları ben büyük kesmeyi başta kendim için alıyordum ama ondan sonra o kadar çok aldığımı fark ettim ki bunları her elimde tutmanın çok mantıklı olmayacağını düşündüm. Hepsini en azından istediklerim dışındakileri. Bir kısmını eBay'deki mağaza üzerinden satışa çıkarttım zaten. Orada şu an işte günde ya da günde demeyeyim de haftada 10 tane 15 tane civarında ürün satılıyor. Fena değil rakamlar. Hani tabii ki gönül ister ki çok daha fazla satalım ama çok daha fazla satmak için çok daha fazla çeşitli ürünümüzün olması gerekiyor. <laughs> Ben şu an hani birinci önceliğim tabii ki de Bu değil. Sonuçta Merlin kazanını yapıyorum. Onun şeyi, o benim için çok daha önemli. Ama hani bunu da ekstradan bir yan iş olarak gerçekleştiriyorum burada. Kendinize iyi bakın diyorum. En kısa zamanda yeni videolarla birlikte olacağız. Aklınıza gelen konular, merak ettiğiniz konular olursa mutlaka benimle paylaşın yorumlarda. Ben de elimden geldiğince hem orada cevaplarım hem uygun olursa onlara uygun videolar da çekerim sizler için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.